Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber video çekiyoruz. Sence şarkı söyleme videosu. Şimdi sizlerle beraber şarkı söylemeye yanına gidiyoruz. Arkadaşlar Nisa da benimle geldi şarkı söylemek için. İlk ben söyleyeceğim, sonra sen. Burada dur. Şimdi şimdi sizlerle beraber bilmeceyle söylüyorum. Durun. Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece.
Dede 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 dede.
Dırıt, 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 dırıt. Nisa söyleme, ben şarkı söylüyorum. Atarım.
Dede dede
Hayır, ben söyleyeceğim. Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece, saklıyor onu iki hece. Çok güzel. Aynı anda çok yüce, can verir her açan güle. Tatlıdır şeker gibi ilaç tüm dertlere, sımsıcak doğar şu kalbime. Benzemez gördüğüm çiçeklere, bilmecem haydi sizce ne? Bizde çok yüceyse melek, sımsıcaksa güneş, bağlı kaplı bir petek. Belki çok uzakta açan, güz gelince solan, en güzel kokan çiçek. Melek değil, kanatları yok uçmuyor güneş değil, sıcak ama o yakmıyor çiçek değil, çiçek gibi o solmuyor değil, değil, değilse bilmecem. Dırıt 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 tıt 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 tıt. Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece, saklıyor onu iki hece. Çok güzel, aynı anda çok yüce, can verir her açan güle. Tatlıdır şeker gibi ilaç tüm dertlere, sımsıcak doğar şu kalbime. Benzemez gördüğüm çiçeklere, bilmecem haydi sizce ne? Bizde çok yüceyse melek, sımsıcaksa güneş, bağlı kaplı bir petek. Belki çok uzakta açan, güz gelince solan, en güzel kokan çiçek. Melek değil, kanatları yok uçmuyor güneş değil, sıcak ama o yakmıyor çiçek değil, çiçek gibi o solmuyor değil, değil, değilse bilmecem. Anne tabii, kanatları yok uçmuyor güneş değil, sıcak ama o yakmıyor çiçek değil, çiçek gibi o solmuyor değil, değil, değilse bilmecem.
Anne.
Anne.
Arkadaşlar bilmecenin adı annedir.
Me. Me.
Şimdi Nisa söylüyor. Nisa'yı tutuyorum.
Mini.
Şimdi Nisa birazcık şarkı bulup geliyor.
Mini.
Arkadaşlar Nisa Verigo söyleyecekmiş. Yani değil mi? Elsa şarkısı söyle.
Bijuko, bijuko, mini mini minuko, minuko, miniko, mini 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 minuko. Bak da.
Başka? Başka yok.
Bak bak.
Şimdi arkadaşlar Nisa şarkısını söyledi. Şimdi biz şarkı söylemeyeceğiz. Hem dans edeceğiz.
Evet.
Şimdi dans etme yerine geçiyoruz. Arkadaşlar dans etme yerine geldik. Şimdi sizlerle beraber ilk ben dans edeceğim.
Evet.
Nasıl? Ne? Şarkı söylemeyeceğiz ama.
Kadar kullanım sağlıyor. Duru duş sabunu, dupduru temizlik, mis gibi koku.
Şimdi Nisa'da sıra. Benim dansım oldu. Şimdi Nisa'da sıra. Nisa yap dansını. Arkadaşlar yap dansını.
Mini, mini, Elsa.
İşte, tamam işte istediğin şarkı söylemeyeceğim. Dans edeceğim.
Biz burada size gözümüz gibi bakarız. Aslanım, onu mutlu etmek biraz zordur. Aradığını uygun fiyata bulduğundaysa ondan mutlusu yoktur. Size özel hizmetlerimiz ve uygun fiyatlarımızla hep yanınızdayız. Biz burada size gözümüz gibi bakarız.
Bitti arkadaşlar Nisa'nın. Şimdi ben de sıra.
Evet.
Nisa'yla ikimiz yapacağız. Gel.
Evet.
Ay olmadı. Nisa git git. Ben de.
Muhteşem bir başlangıç için E T S ile tam da hayalindeki balonu. Üçüncü günden itibaren cildindeki farkı
Arkadaşlar biz şimdi ne yapsak? Vlog yapıyoruz, o kadar. Dans etmiyoruz, şarkı dans etmiyoruz, şarkı söylemiyoruz.
Ben de. Evet.
Bir vlog yapıyoruz sizlerle beraber.
Evet.
Şimdi size ayna göstereceğim.
Allah.
Böyle bir tane aynam var.
Yedi beş.
Glosslarımı göstereyim mi size?
Yedi beş.
Böyle bir tane. Şimdi size glosslarımı gösterip geliyorum.
Yedi beş. Evet.
Arkadaşlar gl- glosslarımı doğru mu tutuyorum? Doğru tutuyorum. Glosslarım bunlar. Hepsi de birbirinden çok güzel.
Evet.
Şimdi sizlere ojelerimi göstereceğim.
Bu da bu şey.
Arkadaşlar şimdi size bir tane ojem, ojemi gösteriyorum. Bu benim ojem tek. Şunu böyle kullanıyorum burada. Çok seviyorum. Severek aldım. Çok şu an tırnağımda zaten. Görüyorsunuz böyle. Böyle çok güzel bir şey.
Bakacağız. Bak.
Arkadaşlar şimdi size de far şey göstereceğiz.
Bak.
Bakın.
Benim.
Neyse arkadaşlar göremiyor ki. Tatlıdır şeker gibi. Bakın arkadaşlar bu da bizim ışığımız.
Benim.
Oda ışığımız böyle odalar şey olunca böyle insanım da.
O benim.
Böyle.
Beş.
Arkadaşlar şimdi size başka bir şey göstereceğiz.
Hı hı.
Benim farımı göstereceğiz.
Evet.
Gösterip geliyoruz.
Bu da.
Arkadaşlar şimdi böyle bir far. Far alet.
Evet. Var.
Bu da bir far. Bunların hepsi bir far.
Evet.
Annemin çok farı var.
İstiyorum.
Şimdi sizlere benim kremlerimi göstereceğim.
Evet. Evet var.
Durun arkadaşlar, yanlışlıkla oldu. İşte sus.
Bak bu da.
Arkadaşlar şimdi kremler böyle dizdik. Böyle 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 bir sürü kremlerimiz var. Bak bu benim dudak kremim. Bu benim nane böyle başımdan serdiğim krem. Bu benim koltuk altıma yaptığım krem.
Ben de.
Bu benim yüzüme sürdüğüm krem. Bu da benim güneş kremim.
Ben de.
Bu da güneş krem. Bu da benim böyle yılbaşında kullandığım krem.
Ben de. Ben de.
Kremler. İkisi böyle. Bu yılbaşında. Bu da yılbaşında pembe olan.
Ben de. Ben de.
Şimdi arkadaşlar şimdi sizlere iğnelerimi göstereceğim. Arkadaşlar şimdi sizlere beraber şimdi iğnelerimizi uf, bu tür böyle. Şimdi sizlere bir şey yapacağım. Bir şey göstereceğim odamdaki bir şey. Arkadaşlar bu odamdaki şey. Şimdi Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Evet.
Öyle bir seviyoruz ki.
Evet.
Şimdi benim en çok sürdüğüm şeyi göstereceğim. Durun.
Hı hı.
Kesinlikle.
Arkadaşlar bak.
Arkadaşlar tırnaklarıma bakın böyle çok parlak.
Benim yanaklar bardak.
Şimdi sizlere en çok sürdüğüm gloss.
Ben de çocuk bardak.
En çok. Şimdi ben bunu sürüp geliyorum.
Bak.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz kızlar. Bakın benim duvar